Erkeklerde genital organ boyutunu arttırmak için dünyanın en çok kullanılan ürünü V C P R. V C P R tamamen doğal bitkilerden oluşmuş özel bir formüldür. Doktor Ömer Coşkun tavsiyesiyle V C P R kullanın. Haftalar içinde V C P R'nin hücreleri yenilediğini, serbest testosteronu yükselttiğini, nitrik oksiti istenen seviyeye ulaştırdığını göreceksiniz. Peniste iki adet korpus cavernosum bulunur. Bu iki kıkırdak V C P R sayesinde gelişir, büyür, kalınlaşır, hem enine hem boyuna ölçü artar. Kesinlikle eşiniz memnun kalır. Siz de hayatınızda bir yenilik yakalayın. Bir renk getirin V C P R.